Sevgili çocuklar, çok özlediğiniz yüz yüze eğitim başlıyor. Biz kapılarımızı açtık ve sizleri bekliyoruz. Okul veya özel kurs yalnızca öğrenim gördüğünüz yer değil, oyunlarda büyüdüğünüz, dünyanızın değiştiği ve hayallerinizin dönüştüğü yerdir. Sıralarınızı özlediniz. Okulunuzun bahçesinde koşturmayı, dahası arkadaşlarınıza kardeşim, arkadaşım diyerek sarılmayı özlediniz. Biliyoruz. Biricik Yabancı Dil ve Kişisel Gelişim Kursu olarak yüz yüze başlayan eğitimimizde sizinle su içmeye, türkü söylemeye, doymaya, öğrenirken büyümeye ve büyütmeye ve en önemlisi bu zor günleri beraber göğüsleyerek yaşamınızda kalıcı anıları oluşturmaya hazırız. Biricik Dil'de hem ana dilimizi hem de İngilizceyi öğrenirken derslerinize destek olacak, bir arada bulunmanın sevinciyle güzel bir geleceği kucaklayacağız. Haydi Biricik Dil'e.